Esselamu Aleyküm. Bize birçok nimet veren ve diğer varlıklardan üstün kılan Allah'a hamdolsun. Hamd, gece ve gündüzün Rabbi olan ve bize sürekli ihsanlarda bulunan Allah'a, salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve tüm ashabınadır. Bu sözlerimizin zayi olmasından Allah'a sığınırız. Evet, Ramazan'ın yedinci günde Allah'a hamdolsun ki bizleri buluşturdu. Kur'an ile imanımızı yenilemeye çalışıyoruz. Rabbim bizleri bu konuda başarılı kılsın. Bugüne gelecek olursak da Yüce Allah, Kur'an okuduğumuzda bu büyük kitaptan istenilen faydayı elde etmemiz için iki şeye sarılmamızı emretmiştir. Bunlardan birincisi ayetler üzerinde düşünmek, yani tedebbür ya da diğer bir ifadeyle okuduğumuz ayetleri anlamak ve onları kavramaktır.
كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ إِلَيْكَ مُبَارَكٌ لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ.
İkincisi ise tertildir.
أَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا.
Bahsettiğimiz tedebbür, sözden kastedileni anlamak için okuduğumuz şeyde aklı çalıştırmaktır. Kastedileni anlamamız içinse herhangi bir cümleyi okuma sırasında beynimizi çalıştırmamız gerekmektedir. İkincisi olan tertil ise harfleri açık ve yavaş bir şekilde okumaktır. Tertilin en önemli görevi duyguları harekete geçirmek ve amelde bulunmak için hareketlendirmektir. Okumalarımız tedebbürle yapıldığında, yani duygular okumaya karşılık verdiğinde ve ayetler üzerinde düşünmekten kaynaklanan anlamla birleştiğinde bunun sonucu Kur'an nurunun kalbe girişi ve imanın orada filizlenmesi olacaktır. Bugün yedinci cüzde Kur'an'da ayetleri dinleyen, anlayan, onlardan etkilenen ve iman nurunun kalplerine girdiğine işaret eden insanlardan örnekler veren ayetleri bulmaya çalışalım. Salih amele gelecek olursak da rahmeti elde etmede ve gün boyunca azabı uzaklaştırmada sadaka vermeye devam etmenin ve bu konuda acele etmenin büyük etkisi vardır. Nasıl olmasın ki her doğan günle birlikte bir melek Allah'ım malını infak edene halef ver der. O halde bu meleğin mümkün olan en uzun süre duasından faydalanmamız için hemen sadaka vermeye başlayalım. Bunun için pratik çözüm evde sadaka veya infak için kutu ayırmaktır. Az da olsa sabahları imkan bulduğumuz ölçüde içine para atar, böylece herhangi bir hayır yapma yolu ile karşılaştığımızda kutuda birikmiş olan parayı oraya harcarız. Ömür Boyu Ramazan programımızın yedinci gününü Rabbimizden bereketli kılmasını diliyoruz. Bu hali inşallah bir ömür boyu sürdürebiliriz. Başarı Allah'ın yardımı iledir. Hata varsa da bizdendir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.